Biyoloji dersine başlıyoruz ve ilk olarak canlılarda ortak olan özelliklere bakacağız. Bütün canlılar hücresel yapıdan oluşur. Bütün canlılar üreme yapar. Üreme gerekli mi? Gerekli ancak hani olmasa da yaşam olabiliyor. Bütün canlılar boşaltım, hareket, solunum. Mesela solunumu nasıl yapıyorlar? Bazıları oksijenli, bazıları oksijensiz. Hareketi de bazıları pasif, bazıları aktif. Büyüme, gelişme, beslenme. Mesela bazıları ototrof, bazıları heterotrof. Etki, tepki gösterme, adaptasyon, uyum. ATP sentezini bütün canlılar yapıyor. Bütün canlıların metabolizması var. Bütün canlılarda organizasyon yani organizmaların işleyişi var. Ve homeostazi yani iç dengeye sahipler. Enzim ne demek? Enzim katalizör, protein yapılı oluyor. Koenzim, vitamin, kofaktör, mineral. Bunlardan oluşan şeye de haloenzim adı veriliyor. Enzim ne yapar? Enzim %15 suda çalışmaya başlar. Belli bir sıcaklığı olması lazım. Çok sıcakta artık enzimler etkisini yitirirler. Enzim başlamamış bir şeyi başlatmaz. Başlamış şeyi daha kısa sürede tamamlamamızı sağlar. Anabolizma yapım, katabolizma yıkım, adezyon yüzeye tutunması suyun, kohezyon ise birbirine tutunması. Endotermik enerji alan, egzotermik enerji çıkan, doymuş yağlarımız var. Bunlar bir bağ yapıyorlar ve hemen doyuyorlar. Hayvansal katı. Doymamış yağlar ise iki bağ yapıyorlar. Bak bir tane bağ yapmışlar, doymamışlar, bir bağ daha yapmışlar. Bunlar bitki ve sıvılar olarak gözlemleniyor. Daha sonra <clears throat> kaslarımız var. Kalp kası yapı olarak çizgili, çalışma olarak düz kaslara benziyor. Çizgili kaslar hareket halinde çalışıyor. Düz kaslar ise istemsiz, iç organlarımızda çalışan kaslar. Peki sindirim nerede gerçekleşiyor? Ağız yolunda, bu mekanik sindirim bu arada. Ağız yolunda karbonhidrat sindirilmeye başlıyor mekanik olarak. Midede protein, ince bağırsakta yağ, karbonhidrat ve protein. Endokrin kana, bez salgı bu. Enzokrin ise kanala veriliyor. Daha sonra gözümüze baktığımızda iris, renkli bölüm, R'lerden aklımıza geliyor. Kornea saydam, retina A tabaka, sklera beyaz, miyop uzağı göremiyorsun, kalın kenarlı mercek ve gözün önüne düşüyor görüntü. Hipermetrop ise ince kenarlı mercek, yakını göremiyorsun. Hemen burası gibi aklımıza geliyor ve arkaya düşüyor görüntü. Astigmat bulanık görüyorsun. Silindirik mercekle bunu düzeltebiliyorsun. Katarakt ise saydamlığını yitiriyorsun. Daltonizm renk körlüğü, totalde T'den aklımıza geliyor. Tam renk körü anlamına geliyor. Daha sonra <clears throat> fotosentez C6H12O6 artı 6O2 artı 6H2O. Bunu kim yapıyor? Bunu tabii ki de bitkiler yapıyor. Kloroplastı olan şeyler yapıyor. Daha sonra azotlu bozumuz var. 5 karbonlu pentoz ve fosfatımız var. Bazla pentoz arası glikozit, pentozla fosfor arası ester bağıyla bağlanıyoruz. Haploid ne demek? Haploid N demek. Bu sperm, yumurta ve gamet. Polen de N kromozomuna sahip. Diploid ise 2N, zigot, embriyo, yumurtalık, sperm ana hücresi.
Eşey hücreleri, mide ve böbrek. X kromozomuna bağlı bazı hastalıklar var. Bunlar renk körlüğü, hemofili, bozuk dentin. Y kromozomuna bağlı balık pululuk, kıllı kulak, yapışık parmak. Baskın mesela Mendel işte ne yapmıştı? Bir şeyler yapmıştı ve baskın genleri falan bulmuştu çaprazlamalarla. Bezelye kullanmıştı. Bu bezelyelerde çiçek rengi mor baskın, düz baskın, sarı tohum baskın, yanda olan filiz baskın, yeşil meyve baskın ve uzun boy baskın. Yumurta kanalı döllenme burada gerçekleşiyor. Rahim ise döl yatağı, yani döl burada toplanıyor. Diyafram nefes verdiğimizde kubbe şeklini alıyor. Neden? Çünkü akciğerlerimizi ittiriyor, daha kubbe şekline dönüyor. Uzun kemiklerimiz var mesela kol, bacak, el, tarak. Kısa kemiklerimiz el, ayak bileği. Yassı kemiklerimiz göğüs, kafatası, kaburga, kürek. Düzensiz kemiklerimiz omur, yüz. Sinir hücresi ilk olarak sölenterde, sinir ağı hidrada, merkezi sinir sistemi ise solucanlarda gözlemleniyor. Otlara baktığımızda epidermis otsu, peridermis ölü. Varyasyon, çeşitlilik, modifikasyon, uyum, bir yere uyum sağlaman. Adaptasyon ise kalıtsal bir uyum. Mesela işte bu Himalaya tavşanlarının üstünü kesiyorlar, işte oraya bir sıcaklık koyuyorlar veya buz koyuyorlar, rengi değişik çıkıyor. Bu modifikasyon oluyor. Adaptasyon ise kalıtsal olarak mesela develerin hörgüçlerinin olması, bu adaptasyon. Mutasyon ise kromozomdan gerçekleşen bir şey. Mesela aslanın beyaz aslan olması. Replikasyon eşleme anlamına geliyor. Pürin AD, pirimidin TSU. Pürin bölü pirimidin 1'e eşit. Pürinlerin toplamı pirimidinlerin toplamına eşit. RNA U var, tek zincir, DNA'da T var, çift zincir bulunuyor. Habitat yaşam alanı, niş, İ'den aklımıza geliyor ilişki, ekosistem canlı cansız her şey, ekoton kesişimleri, simbiyotik yarar zarar ilişkisi, işte mesela bu timsahların ağzında kalan şeyleri yiyen kuşlar var. Hem timsahların dişlerini temizliyorlar hem de besleniyorlar. Bu ne? Yarar zarar ilişkisi. Tiroid büyüme, adrenal kandaki glukozu dengeliyor. Pankreas insülin, hipofiz yumurta, sperm oluşumuna yardımcı oluyor. Peki karaciğer neyi salgılıyor? Karaciğer safra sıvısını salgılıyor. Safra sıvısı safra kesesinde birikiyor. Gamet 2N olarak bulunabiliyor gamet sayısı ve gamet N kromozomuna sahip. Otonom iç organ, genel alıcı AB pozitif, genel verici ise A0 negatif oluyor. Daha sonra canlılara baktığımızda canlıları ikiye ayırıyoruz. Ökaryot ve prokaryot olmak üzere. Prokaryotlar bakteri, arke ve siyano. Bakterilerde mor artı pembe eksi demek. Ökaryotlara baktığımızda ilk olarak protist alemiyle başlıyoruz. Kök ayak, amip, kamçı öglena, kirpik, paramesyum, spor, plazmodium, alg, su yosunu, cıvık mantar, kalıntı ve ölüleri yiyerek besleniyor. Cıvık mantarlar protist aleminde yer alıyor, mantarlar aleminde yer almıyor. Mantarlara baktığımızda bira, maya, küf, işte şekillerine göre Bira maya küf olarak ayrılmışlar. Daha sonra bitkilere baktığımızda daha damarsız karayosunu, damarlı eğrelti otu, açık tohum, mesela kozalaklar açık bir tohum dışarıda, tohumu dışarıda oluyor. Kapalı tohum ise elma ağacı örneğin. Elmanın içinde kapalı bir şekilde tohumu barınıyor. Hayvanlara geldiğimizde omurgasızlar, ilkel kordalılar ve omurgalılar olmak üzere üçe ayırıyoruz. Omurgasızlar, süngerler, en gelişmemişi bunlar. Daha sonra sölenter yani deniz anası hidralar, solucan, sülük, planarya, tenya, yumuşakça midye, salyangoz, eklem bacaklı kabuklu yengeç, örümcek, akrep, böcek, arı. En fazla çeşitlilik olan eklem bacaklılar. Derisi dikenli ise deniz yıldızı, deniz hıyarı, bu tür şeyler. İlkel kordalı amfikyus. Bunun tam bir omurgası yok. İlkel bir kordası var. Daha sonra omurgalılara geçtiğimizde balıklar var, kuşlar var. Kuş, penguen, tavuk, martı bunlar bir kuş olarak geçiyor. Amfibiya yani iki yaşamlar var. Nasıl? Bir dönemde karada yaşıyorlar, bir dönemde suda yaşıyorlar. Bunun gibi. Örneğin kurbağa, semender. Sürüngenlerimiz var. İşte timsahtı, yılandı. Sadece timsahın 4 odalı kalbi var. Diğer yılandı, işte iguanaydı, bu tür şeylerin ise 3 odalı kalpleri bulunuyor. En geniş grubumuz ise burada memeliler. Kılları var, diyaframları var, kulak kepçeleri var, alveolleri var akciğerlerinde, süt bezleri var ve yavrularını bu sütle besliyorlar. Çekirdeksiz alyuvarı sahipler, sincap, ornitorenk, yarasa, fok, balina, insan, geyik bunlara örnek olarak verilebilir. İşte kedi, köpek. Daha sonra maddelere baktığımızda organik ve inorganik diye ikiye ayırıyoruz. Organik karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, enzim, ATP, nükleik asit. İnorganik ise dışarıdan direkt aldığımız su, tuz, asit, baz, mineral. Enerji sırasına baktığımızda yağlar daha çok enerji veriyor. Daha sonra protein, daha sonra karbonhidrat. Düzenleyici <clears throat> dediğimizde vitamin, su, tuz, protein. Vitamin, su, tuz, protein ne yapıyormuş? Bizi düzenliyormuş. Yapıcı ve onarıcı dediğimiz ise protein, su, yağ, mineral. Kullanımına baktığımızda ilk olarak karbonhidratları, daha sonra yağları, daha sonra proteinleri kullanıyoruz. Peki en çok hangisi katılıyor dersek en çok protein katılıyor. Çünkü protein kaslarımızda var. Zaten vücudumuzun çoğu kaslardan oluşuyor. Daha sonra yağ, daha sonra da karbonhidrat. Peki glikoz neyden oluşuyor? Glikoz üzüm kan şekeri anlamına geliyor. Fruktoz meyve şekeri, galaktoz ise süt şekeri olarak karşımıza çıkıyor. Glikozla glikozun birleşmesinden maltoz yani arpa şekeri. Maldan aklımıza geliyor. Mallar arpa yer. Fruktoz, glikozla fruktozun birleşmesinden sakkaroz yani çay şekeri oluşuyor. Glikozla galaktozun birleşmesinden ise laktoz yani süt şekeri oluşuyor. Bazı vitaminlerimiz suda, bazı vitaminlerimiz yağda çözünüyor. Suda çözünenler B ve C, yağda çözünenler ADEK diye kodluyoruz. Bu ADEK'ler karaciğerde depolanıyor. İnsanda olmayanlar ise C ve E vitaminleri olarak karşımıza çıkıyor.
Peki nişasta bitkilerde depo, glikojen hayvanlarda depo, selüloz bitkilerde yapıya katılıyor. Kitin ise hayvanlarda yapıya katılıyor. İşte bu böceklerde olsun, örümceklerde olsun çıt diye bir ses duyuyoruz. O neden gerçekleşiyor? Kitinleri olduğundan dolayı gerçekleşiyor. Ve sıralamalarımız var. Organizma, tür, popülasyon, habitat, komünite, ekosistem ve biyosfer. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sınıfında şu tatlı. Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem. Baz, nükleozit, nükleotit, kod, gen, DNA, kromozom, çekirdek ve hücre. Atom, molekül, organel, hücre, doku, organ, sistem ve organizma. Daha sonra organellerimiz var. Bunlar ne demek oluyor? İşte hücremizde bulunan yapılar. Mesela bunları üçe ayırıyoruz. Zarlı, zarsız ve çift zarlı olmak üzere. Zarsızlarımız ribozom ve sentrozom. Ribozom bütün hücrelerde bulunmak zorunda. Yani ökaryot, prokaryot bütün, bütün hücrelerde ribozom zaten var. Peki çift zarlı ne demek? Mitokondri, kloroplast ve çekirdek çift zarlı. Bu arada mitokondri ve kloroplastın kendine has genleri falan da bulunuyor. Kendine has bir cumhuriyet gibi düşünün. Onları başka bir hücre almış gibi. Daha sonra hücre zarı. Bu ne demek? Hücrenin bütün hücrelerde ortak zaten bu. Canlı, seçici ve geçirgen. Sitoplazma yarı akışkan, ribozom protein sentezi, sentrozom hayvanlarda bulunuyor, bölünmede iğ ipliği oluşturuyor. Endoplazmik retikulum taşımayı sağlıyor, granülleri ribozom, Golgi paket salgı, lizozom hayvan sindirim, koful depo yeri, bitkilerde büyük az, BB'den aklımıza geliyor. Hayvanlarda küçük ve çok oluyor. Mitokondri oksijenli solunum enerji, kloroplast fotosentez yeşil, kromoplast sarı, kırmızı, turuncu, lökoplast ise renksiz ve nişastayı bitkiler lökoplastlarında depoluyorlar. Hücre duvarına baktığımızda hücre duvarı canlı değil. Bunun diğer adı çeper. Bitkilerde selülozu sağlıyor ve biz selülozu aldığımızda direkt sindiremiyoruz. Çekirdek yönetim ve kalıtım materyalini bulunduruyor. Çekirdekçik ise RNA sentezi yapıyor. Karbonhidratların yapı taşına baktığımızda monosakkarit karbonhidratların yapı taşı ve bağlanma şekilleri ise glikozit bağı ile bağlanıyorlar. Proteinler amino asit bağlanmaları peptit ribozomda sentezleniyor demiştik. Yağlar ise gliserol, ester, lipid bağı ile bağlanıyorlar ve enerji vermede en çok enerjiyi onlar veriyorlar. Üremeye baktığımızda bölünerek üreyenler amip, öglena, paramecium. Tomurcukla ürenenler yani kendinden tomurcuk çıkarıyor. İşte bu tomurcukları atmazsa koloni oluşturuyor. Hidra bira mayası. Sporla üreyenler ise bunu kimler yapar? Bunu otlar, bitkiler falan filan yapar. Plazmodium, eğrelti, mantar, bunun gibi şeyler. Vejetatif. Asıl bu vejetatifi bitkiler yapıyor. Patates, gözyaşı çiçeği. Rejenerasyon yani yenilenme, deniz yıldızı, planarya. Partenogenez bu arıların üreme şekli. Çelikle kesilen dalı dikiyorsun. Buna da çelikle üreme adını veriyorsun. Mitoz eşeysiz üreme. Bizde ise büyümeyi sağlıyor. Organ dokuların yenilenmesini, dokuların geri eski haline gelmesini sağlıyor. Mitoz sonucunda iki hücre oluşuyor. Bunlar aynı ataya benziyorlar ve iki N kromozomuna sahip oluyorlar. Mitozun evreleri var. İnterfaz hazırlık evresi, G1, S, S'de DNA işleniyor ve G2. G1, G2 ve M evresi geçiş evreleri olarak görülüyor. Yani kontrol bölümleri de diyebiliriz. Mitotik evre var. Bu da çekirdek ve sitoplazma bölünmesinden oluşuyor. Profaz evresine baktığımızda iğ iplikleri oluşmaya başlıyor. Çekirdek yavaş yavaş eriyor. Metafaz evresine baktığımızda ekvator düzlemine diziliyorlar. Anafazda ayrılıyorlar. Telofazda ise çekirdek zarları tekrar oluşuyor. Sonra sitokineze uğruyorlar. Yani sitoplazma bölünüyor. Bitki hücrelerinde ara lamelle, hayvan hücrelerinde ise boğumlanarak oluyor. Ve mitoz bölünmede kardeş kromatitler var. Mitoz kardeş. Bunu unutmuyoruz. Mayoza baktığımızda ise mayoz eşeyli üremelerde gerçekleşiyor. 4 hücre oluşuyor. Her hücre N kromozomuna sahip oluyor ve çeşitliliği sağlıyor. Mayoz 1'de zaten mayoz birinci evrede farklılık gösteriyor. İkinci evre ise mitozun aynısı gerçekleşiyor. O yüzden mesela birinci evrede yarıya düşüyor, n'e düşüyor yani. İkinci evrede de yeniden NN devam ediyor. O yüzden n bölü 2 olmuyor. Profaz 1 evresinde asıl farklılık var. Burada ne yapıyoruz? Crossing over, yani parça değişimi yapıyoruz. Sinapsisler ortaya çıkıyor ve homolog kromozomlar oluşuyor. Beyincik, beyincik ne demek? Hayat ağacı. Beyinden aklımıza gelsin, ağaç gibi dallanmış. Bu dengemizi sağlıyor. Omurilik soğanı ise hayat düğümü anlamına geliyor. Solunumu sağlıyor. S'lerden aklımıza geliyor. Omurilik ise refleks, öğrenme. Esansiyel yani temel, dışarıdan aldığımız şeyler anlamına geliyor. Gamet sayısını falan demiştik. Pasif taşımalara bakalım şimdi. Taşıma, pasif taşıma, difüzyon. Çok yoğundan az yoğuna direkt geçiyorsun zaten. Ozmoz su emme, turgor ise su verme isteği. Aktif taşıma az yoğundan çok yoğuna geçiyorsun. O zaman ne yaparsın? Sen burada bir enerji harcarsın. Endositoz alma, egzositoz dışarı atma. Endoda ne yapıyorsun? Yiyeceği içeri alıyorsun. Katıysa fagositoz, sıvıysa pinositoz olarak alıyorsun. Egzositoz ise hücredeki kirli atıkları dışarıya atıyorsun. Birebir boşaltım gibi düşünebiliriz. Yapay, ampirik, aristo, analog görev, doğal, filogenetik, homolog, köken, John Ray. Bu arada ilk isim cins isim oluyor. İkinci isim ise pek önemli olmuyor. Yani ilk isim cins, tür ismi orası oluyor.